Siyam kız kardeşleri. Bu kız kardeşler Exodia'nın ortaya çıkmasıyla evrendeki kozmik dengenin oynaması sonucu ortaya çıkmış mutant kız kardeşlerdir. Bunlar aslında iki kız kardeş olarak doğacakken Exodia'nın evrendeki yarattığı dalgalanma sonucu tek beden iki kafa olarak dünyaya gelmişlerdir. Ve aileleri kızlarını bu halde gördükten sonra onları bırakıp çok çok uzaklara gitmişlerdir. Ve kız kardeşler bunu kendilerine yapan Exodia'nın peşine düşmüş ve Exodia'yı yok ederek intikamlarını almak için kendi kendilerine yemin etmişlerdir. Ve Zümrüt milyonerinin Exodia asasını ele geçirmişler ve bu asa ile sonsuz yaşam gücüne diğer Exodia parçalarını yanlarına çağırabilme güçlerini kazanmışlardır. Ha? Ne oluyor? Aa! Ha! Neredeyim ben? Ha? Bu, burası neresi? Bir dakika. Aa, e, en son, en son ben Kai ile düellodaydım. Ve, ve düelloyu kaybetmek üzereydim. Ve ben de Exodia'nın kolyesinden yardım istemiştim. Beni teste göndermişti. Ama, ama burası mı ya? Çok karanlık. Allah bu ne ya? Burası ne böyle? Dur şuradaki meşaleleri alalım. Topla şunları. Şöyle karanlık yerlere girelim. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Allah Allah. Ha? O ne? Ay değişik yaratıklar var burada.
Neler oluyor? Hı? Exodia'nın kolyesinde bir sıkıntı var. Ne? Exodia testine girmedi mi? Fakir böyle bir şey yapamaz. Olmaz. Nasıl olabilir? Hem fakirin bedeni burada. O zaman ruhu, ruhu şu anın evrenin başka bir yerinde. Bu nasıl olabilir? Yoksa... Yoksa Exodia'nın asası olabilir mi?
Allah, aa, bir dakika. Hatırlamaya başladım. Ben, ben zaten bir testteydim. Ve orası burası değildi. Ve Kai benim testin içine girip beni yok etmeye çalışmıştı. Ve sonra beyaz bir ışıltı gördüm ve buradayım. Allah'ım neler oluyor ya? Çok karanlık zaten. Aa, bu ne? Aa! Dice! Dice uyan! Aa, bu kim? Allah'ım ne oluyor? Bu Dice Exodia zarının sahibi. Peki zarın nerede?
Peki bu çocuk da kim, ne oluyor Allah'ım? Lütfen beni buradan çıkarın. Allah. Aha. Aha orada Kai değil mi bu? Aa, vallahi o herhalde. Kai uyan. Uyan, bizi buraya getirdi. Bizi buraya nasıl getirdiysen çıkart hadi. Uyan.
He? Ne oluyor ya? Neredeyiz? Yine senin pis oyunlarından bir tanesinde miyiz? Seni yok etmek üzereydim.
Ha, ne saçmalıyorsun sen ya? Sen getirmedin mi bizi buraya?
He? Ne getirmesi ya? Seni yok etmek üzereydim. Sonra beyaz bir ışık gördüm. Ve sonra seni gördüm, yine gördüm. Hayır, senin yüzünden buradayız.
Sen getirdin bizi buraya.
Nereye getireceğim? Ben getirmedim. Seni yok etmem gerekiyor ama kullanamıyorum Exodia'nın gözü.
Ha, ben de kullanamıyorum. Zamanı durduramıyorum.
Ha, yine pis oyunlarından bir tanesi değil mi fakir? İnanmıyorum sana.
Sizi buraya biz getirdik.
Ne oluyor?
Sizin işinizi bitireceğim. Işıklar açılsın değil mi kardeşim? Açılın! Ha işte!
Ha? Bu ne ya? Ay, Allah, ne korkunç bir yaratık bunlar. Ha? Görüyor musun elindekini Kai?
Siz ucubelerde kim oluyorsunuz?
Bizler Siyam ikizleriyiz ve sizleri düelloda yenecek Exodia parçalarınızı, Exodia parçalarınızı alacak ve onların yeni sahipleri bizler olacağız değil mi kardeşim? İşiniz bitti. <laughs>
Kai, Kai, şu yaratık bak, onun elinde de bir asa var ve o sanırım Exodia'nın bir parçası.
Arkasında da bir parça daha var. Bak, o da Exodia'nın tacı olmalı.
Oha, o zaman Exodia'nın kolyesi, gözü. Burada da Dice var sarı. Asası, tacı. Neredeyse bütün, bütün Exodia parçaları burada.
Tam üstüne bastın. Ama Exodia'nın kalbini buraya getiremedi sihirli asamız. Onu etkimiz altına alamadık. Sanırım taşıdığı sihirli parça onu koruyor.
Hiç ümitlenmeyin. Bizim parçalarımızı da alamayacaksınız. Göreceksiniz.
<laughs> Çok beklersiniz. Sizi yeneceğiz. Parçalarınız bizim olacak. Ve en sonunda Exodia'yı çağırıp intikamımızı alacağız. Değil mi kardeşim? Ve şimdi düello zamanı. Düello başlasın.
Değil mi kardeşim?
O zaman hadi bakalım avatarım ortaya çık. Korkusuz kurt adamım. Gücünü göster.
Sıra bende. Bu kadar şov yeterli. Zebanim, cehennem prensim, ortaya çık.
Ha. <laughs> Sıra bizde kardeşim. Hadi bakalım. Avatarım ortaya çık benim kuklam. Sıra sende kız kardeşim.
Ortaya çık.
İşte.
Bir dakika, bunların avatarları niye birbirinden farklı? İkisi de kardeş değil mi? Sonuçta aynı kan bağı var. Benzer olması gerekiyor.
Erken konuştun fakir. Kuklacım, taklit yeteneğin ortaya çıksın. Ve kardeşimin avatarından daha güçlü bir avatara dönüş. İşte. Benim avatarım da dönüşümünü tamamladı.
Aa, gerçekten zorlu bir rakip bunlar.
Fakir, dikkatli hamleler yap. Senin şapşallığın yüzünden Exodia'nın gözünden vazgeçemem.
Ha? Bana diyene bak sen. Asıl sen dikkatli ol. Benim hamlelerime karışma, tamam mı?
Eh tamam. Hadi bakalım cehennem prensi. Saldır!
Ha? Be- benim kurt adamım da saldırabiliyor. Saldır! Hadi bakalım.
Çek şu canavarını.
Sen çekil asıl.
Senin yüzünden saldırım olmadı.
Asıl senin yüzünden ben saldırımı yapamadım. Avatarını geri çağır istersen, tek başıma halledebilirim.
Kardeşim bunlar birbirini yiyor. <laughs> Önceki rakiplerimizden çok daha kolay olacaklar. <laughs> Eğer bizim gibi bir bütün olarak hareket etmezlerse bu oyunu kaybedecekler. İyi ki biz bir vücutta iki kafayız değil mi kardeşim?
Seni şapşal, baksana ne yaptı? Aa bak işte birbirine dolaşmışlar.
Senin pire torban olmasa benim canavarım çok güzel saldıracak.
Asıl senin o cehennem prensin olmasa benim canavarım çok güzel saldıracak.
Cehennem prensi, geri dön. Saldırımız başarısız oldu. Fakir yüzünden.
Kurt adamım, sen de geri dön. Şu olmasaydı çok güzel pençelerimizle o kuşları yok edecektik.
Bu ikisi sürekli kavga ederlerse hamle sıralarını sürekli kaybedecekler ve biz kazanacağız kardeşim. Biz. Sonra da Exodia'nın bütün parçalarını ele geçirip Exodia'dan intikamımızı alacağız.
Hmm,
Hadi bakalım. Kartallarımız uçun yukarıdan tüy düşüşüyle onları yok edin. Havalanın.
Ha, nereye gittiler?
Dikkatli bakın. Saldır! Saldır! <laughs> İşiniz bitti.
Ah, senin yüzünden <laughs> savunma kartımı oynayamadım.
Sus fakir!
Geri dönün bakalım. Canavarlarınızın sadece bir hamle gücü kaldı. Ondan sonra kaybedeceksiniz. Sizler hala böyle kavga etmeye devam ettiğiniz sürece bize saldıramayacaksınız. Bir bütün olmalısınız ama bunu bilmemelisiniz. Hadi orada yatmaya devam edecek misiniz?
Ah, biraz dinlenelim dur.
Ha, neler oluyor? Çok garip bir şey var. Her şey dondu. Zaman dondu. Ama ben, ben hala hareket edebiliyorum. Aşağıdaki maçla zamanda durmuş, hiç kimse hareket etmiyor. Ama ben, ben Exodia'nın kalbi sayesinde bu etkiden kurtuldum. Ama fakiri bulamıyorum. Ve maç yaparken Dice da bir anda gitti. Exodia zarıyla birlikte. Neler oluyor? Ama, ama iyi bir şey olduğunu söyleyemem. Hemen aşağı bir bakayım. Exodia'nın kalbi. Bana gerçekleri göster. Neler oluyor? Fakirin başı dertte mi? Eğer başı dertteyse beni ona götür. Ha? Neler oluyor? Aa, neredeyim ben? Ah, sen... Ah, fakirin kolyesi. Bu kolye sende ne arıyor? Fakirin, fakir nerede?
Sakin ol kızım, sakin ol. Olaylardan, durumlardan sana haberdar etmek için seni buraya çağırdım. Exodia'nın kalbi bana, bana kapılarını açtı ve seninle iletişim kurabilmeme imkan verdi. Şimdi diyeceklerimi iyi anla, kulaklarını aç.
Ha? Ne oldu? Sen kimsin?
Ben bu Exodia kolyesinin ilk kullanıcısı ve fakirin büyük, büyük, büyük babasıyım. Fakire yardım etmen gerekiyor. Tahminime göre Exodia'nın asası tarafından kaçırıldı.
Ha? Exodia'nın asası mı? Nasıl olabiliyor?
Exodia'nın asası diğer parçaları yanına çekme gücüne sahip.
Ha? O yüzden Dice gitti.
Ve Kai de yok.
Ne? Onları da mı? Onları da mı yanına çekti?
Evet, evet. Okulumuzdaki Exodia parçasına sahip herkesi çekti. Ben hariç.
Çünkü sende Exodia'nın kalbi var. Exodia'nın kalbi diğer bütün sihirli nesnelerden kendisini korur. Taşıyıcısını da tabii ki de korur.
Ha? O yüzden, o yüzden zaman durmasından etkilenmiyorum. Veya eh, Exodia'nın asasından etkilenmedim ve oraya gitmedim.
Evet, ama oraya gitmek zorundasın. Fakiri ve diğer bütün Exodia parçası taşıyıcılarını kurtarmalısın. Çünkü şu an altı adet, altı adet Exodia parçası gideceğin yerde. Sen de gidersen parçaların hepsi tamamlanmış olacak ve kadim Exodia'yı çağırma gücüne sahip olabileceksiniz.
Ne? Doğru. Yedi parçanın da aynı yerde olması gerekiyor. Peki gitmek doğru olur mu? Exodia gelirse çok daha kötü şeyler olmaz mı?
Altı parçaya sahip birisi zaten senin elinden Exodia kalbi rahatlıkla alır. Sen bunu engellemek için gidiyorsun. İki tarafı da düşününce zaten sen kaybediyorsun. En azından savaşarak kaybetmelisin kız çocuğu.
Ha? Doğru diyorsunuz. Peki nasıl gideceğim? Nasıl önleyeceğim? O parçaların kötü insanların eline geçmesini.
Exodia'nın kalbi seni oraya götürecek. Oraya götürdüğü zaman Exodia'nın kalbiyle birlikte yardım edebilirsin. Şimdi doğruca oraya git. Kolye, kolye zamanın çok azaldığını söylüyor bana. Bir an önce oraya gitmelisin.
Ama nasıl gideceğim?
Odaklan ve Exodia parçalarını düşün. Oraya gitmek istediğini Exodia kalbine hissetti.
Ah, hadi Exodia kalbi beni götür. Ah, İşiniz bitti.
Ah, ah. Kaybediyoruz sanırım. Kay
Sen bu sefer yapmak ister misin kardeşim? Ama önce onların hamle yapması lazım. Ve son hamleleri olacak. <laughs> Kay zaten yenildi. Son hamle sırası fakirde. O da, o da zaten. <laughs>
Hadi kalk fakir.
Fakir!
Ha, ne oluyor?
Ha, bu nereden çıktı? Bütün işlerimizi bozabilir.
Acaba Serenity Exodia'nın kalbini kullanmayı başarıp fakiri tekrardan güçlendirebilecek mi? Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın ve bu tarz bölümlerin devamı için like tuşuna basmayı ve yorumlara yıldırım emojisi atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kaçabildiğin en uzak yere kaç. Exodia parçanı sakın bu ikizlere verme. Eğer verirsen büyük Exodia'yı çağırıp onu yok edecekler.
O zaman benim de oyuna dahil olup sizi kurtarmam lazım. Oluyor, oluyor. Exodia'nın kalbi beni oyuna dahil etti. Delik davetsiz misafirlerden hiç hoşlanmayız değil mi kardeşim? Korkusuz, gözü pek yargıç Şahin'i buraya çağırıyoruz.
Güçlen! Hadi! Evrimle! Ha, işte bu!
Oha, avatarına ne yaptın böyle? Of, çok iyi.
Bence kendi avatarlarınıza da bir bakın derim.
Ha? Sana duyun. Aha, geliyorlar. İyileştirici ruh kurtları. İkimize de büyük canlar ve Serenity'ye de güç verecekler.
Birleştirip bir tane güçlü bir avatar yapacağız. Lego Şahin'i buraya gel. Ortaya çık. Karanlık saldırını yap bakalım.
Ha, ne yaptın kurtuma?
Ha? Ne yaptın cehennem prensine, bu nasıl bir saldırı?
Avatarımın özelliği her saldırısında size yapılan iyileştirme ve güçlendirmeleri yok eder. O yüzden altınızdaki lavı da yok edecek. Bay bay. <laughs>
Videoya geçmeden arkadaşlar şu an beğeni tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla hikayeli bölümlerin gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basıp yorumlara iki yazmanız yeterlidir. İyi seyirler.
Sonunuz geldi. Son üç Exodia parçasını da ele geçireceğiz. Ve büyük kadim Exodia'yı buraya çağırıp ondan intikamımızı alacağız. Değil mi kardeşim? Efsanevi güçlü avatarımız Triggle sizin avatarlarınızın güçlerini emiyor. Kendi özel yeteneği olan her saldırısı sizi avatarınızın güçlerini çekiyor ve avatarlarınızı bitkin düşürüyor. <laughs> Avatarlarınız üstündeki İyileştirme ve güçlendirme yetenekleri yok oldu. İkinizin avatarlarının sadece bir turluk canları kaldı. Benim avatarım ise hala felçli durumda. Saldıramıyor, hareket de edemiyor. Bir tur daha var. Ama merak etmeyin, bir sonraki tur sizleri kurtarmanın bir yolunu bulacağım çocuklar.
Tek umudumuz sensin Serenity.
Dur bakalım prenses. Triggle saldır. Güçlü kozmik saldırı. Ne? Hayır. İçindeki bütün gücü gitti. <laughs> Şimdi sıra sizde. Hayır, Exodia'nın kalbinin güçlerini de aldılar.
Artık yapacak hamlem kalmadı. Ve, ve kurdumun gücü de neredeyse tükendi.
Benim avatarımın gücü de tükendi. Karşımızdaki rakip gerçekten güçlü çıktı.
Çocuklar son gücünüzle biz de polimerizasyon yapıp güçlerimizi birleştirebiliriz. Biz de mutant avatarlarımızı yapabiliriz. Fakat burada çok dikkatli olmalıyız ve odaklanmalıyız. Birbirimize dair kötü niyetleri zihnimizden atmalıyız. Çünkü avatarlarımız bizim yansımalarımızdır. Eğer birbirimize karşı en ufak nefrette birleşme hamlemiz başarısız olur ve yeniliriz. Bu son şansımız.
Sen onu Kayye söyle. Milyonerler okuluna geldiğimden beri beni yok etmeye çalışıyor.
Merak etme sen. İşin ucunda Exodia parçalarımız söz konusu.
Herkes hazırsa toplu hamle yapıyoruz. Ve polimerizasyon hamlesiyle avatarlarımızı birleştiriyoruz. Tek zihin, tek avatar.
Polimerizasyon.
Polimerizasyon. Ha? Nasıl olabilir?
Efsanevi yaratığımıza merhaba de.
Ha? Güzel hamle fakat yine de yenileceksiniz. Ve birleşim hamlesi yaptığınız için tur otomatikman bize geçiyor. Ve saldır Triggle. Merak etmeyin çocuklar, bizim birleşim canavarımız onun saldırısından korunacak güçte.
Eminsin değil mi Serenity?
Eminim yani öyle. Yok edici demonik saldırı. Bu saldırıyla birlikte cehennemin en son katından gelen güçle sizi yok edeceğim. Başım. Ha, kazandım. Şimdi ganimetlerimi almaya gideceğim.
Önce Exodia'nın kalbi. Aha! Sıra Exodia'nın kolyesinde. Zamanı hükmeden kolye. Ver bakalım şunu. Aha! Ve son olarak da kardeşim. Burada Exodia'nın gözünü alacağız. Ve sonra hayalimizi gerçekleştireceğiz. Ver bakalım şunu. Zihin kontrolü sağlayan Exodia'nın gözü de. Gel buraya. Aa, aldım. Aa, Exodia'nın asası, kolyesi, kalbi ve gözü şu an üstümüzde. Ve şu an çok güçlüyüz. Ve bizi bekleyen üç Exodia parçası daha var. Exodia'nın tacı, zarı ve son olarak Exodia'nın kadim kılıcı. Kardeşim, yıllardır düşlediğimiz hayal gerçekleşiyor. Onları da alacağız. Şimdi. Evet. Şu üç parçayı da aldığım zaman kadim milyoner Mısır tanrısı Exodia'yı çağıracağım. Ve böylece onu yok edeceğiz. <laughs> Sonunda bütün Exodia parçaları bizde. Exodia'nın asası, Exodia'nın gözü, Exodia'nın kolyesi, Exodia'nın zarı, Exodia'nın kalbi ve kılıcı ve hepsine hükmeden Exodia'yı çağıracak olan son parça Exodia'nın tacı. Mistik güçler, evren, duy sesimi. Exodia parçalarını birleştir ve kadim Mısır tanrısı Exodia'yı dünyaya getir.
Ha, ne oluyor? Hayır! Hayır, bütün parçaları almış! Çocuklar uyanın!
Küllerinden yeniden doğsun Exodia. Kırılmayan parçalar kırılın ve içinizdeki Exodia'yı çıkarın. İşte oluyor, doğuyor.
Ha? Ne oluyor be? Burası da neresi? Ha? Boşlukta yürüyor gibiyim. Bir dakika, o ne ya? Ha?
Ha?
Hoş geldin.
Ha? Ha? Sen de kimsin?
Ben Exodia'nın ruhuyum.
Ha?
Önümüzde büyük ve çetin bir maç olacak ve fakir, seni seçtim. Sen benimle birlikte beni yok etmek isteyen Siyam ikizlerine karşı bir düelloda bana yardımcı olacaksın. Kazanmamız gerek yoksa sonsuza kadar ikimiz de yok oluruz.
Aa, nasıl ya? Başka birisi yok muydu ya? Bir tek beni mi seçti?
Seni seçtim. Eğer, eğer istemiyorsan diğer iki savaşçının ruhunu da ziyaret edip bu savaşta bana yardımcı olup olmayacaklarını, dünyanın kurtuluşu için bana yardım edip etmeyeceklerini sorabilirim.
Ha? Dur. Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Yorumlara yazın bakalım. <laughs> Exo'yda, Exodia ile birlikte Siyam ikizlerine karşı savaş diyorsanız arkadaşlar şu an tam ekrandan çıkıp hemen beğen tuşuna basıp yorumlara iki yazın bakalım arkadaşlar. Ve yorumlara şimşek emojisi atıp bakalım. Eğer isteyen az kişi olursa Exodia ile savaşmayacağım arkadaşlar. Onun bu teklifini kabul etmeyeceğim. Ama Kayı, Kayı yüzde yüz kabul eder ve bütün övgüyü o alabilir arkadaşlar. Ne yapsak?